Bir taraftan hastayım, bir taraftan Muhammed Emre diyor ki anne beni kucakla, anne beni kucakla, kucaklıyorum onu. Bir taraftan kızlar bana e, yapışıyorlar işte anne ne oldu sana, ne oldu sana. Rabbim herkese e, şifa versin inşallah. Rabbim kimseyi hasta bir şekilde bırakmasın. Herkese e, çaresizin dermanını versin yani. Derdini, dert veriyorsa der, dermanını da versin inşallah. Rabbim bütün hastalara şifa versin. Amin diyorum yani, başka bir şey demeyeceğim.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Sen de de. Merhaba de.
Benim kar.
Bu
Benim araba benim.
tamam tamam. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Bak.
Ha, evet. Bugünkü videoda hoş geldiniz. Bugün video böyle olacak. Evet, Neslihan biraz rahatsız. Sen giy onu. Montunu giy.
Çok kalın oluyor.
Acha. Yani Neslihan baya bir yani vücudu, vücudumu ağrıyorum. Boğazımı ağrıyorum. Ha? Ondan sonra yani bir biraz fazla yani o oldu. Ateş falan her şey yani çok böyle şeyler oldu ama inşallah geçecek. Bugün de geçecek.
Biz hastaneye gidiyoruz.
Biz şu anda büyük hastaneye gidiyoruz. O yüzden de biraz sizinle yani göstermek istiyorum. Çünkü her zaman biz gösteriyorum. Her şeye her gün sizin sizinle biz paylaşıyoruz. O zaman biz gidelim. Neslihan konuşmuyorum. Çünkü Neslihan da biraz sıkıntı var. O yüzden de konuşmuyorum. O zaman gidelim yavaş yavaş. Ondan sonra orada gideceğiz. Orada da size göstereceğim. Evet, biz hastaneye geldim. Şu anda motor burada koydum. Ee, Neslihan'ı orada kaldım.
Doktor ben geldim.
Yani bu bir bir part.
Baba, baba, baba.
Yani bu çok büyük hastane.
Baba. Baba.
Efendim.
Ben doktor.
Sen doktora gideceğim. Evet, o zaman gidelim, Neslihan da yanımda.
Evet. Bak.
Bu ne?
Bak, bak. Doktor.
Ha, evet, yani bu çok büyük hastane. O zaman gidelim. Neslihan orada oturduk. Ben orada yanında gideceğim. Evet, buradan fiş alıyoruz. Fiş aldığında sonra doktora gösteriyoruz. Evet, birden hastaneden geldim. Ee, şimdi ben fiş, fiş aldım. Ondan sonra ben Neslihan ve çocuklar da orada getiriyorum. Doktora gideceğiz. Doğru. Evet, şu anda biz içeride geldik.
İlk önce Evet şimdi yani onlar da dedim doktora git.
Asansöre bindik.
Sensör üstüne. Ondan sonra yukarı gideceğiz. Doktora göstereceğiz.
ਪੈਰ ਵੀ ਲਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਵੇਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਬਾਲ ਬਾਲ ਕਰ ਲੈ ਤੂੰ ਤਾਂ ਵਗ ਜਾ, ਤੂੰ ਕਰ ਪੈਦਲ।
Çalo. Evet şimdi ilacımı yazdım doktor. Böyle geri gidiyoruz biz. Yani ilacımı aldık. Şimdi ilacı oradan alacağız. Eczaneden. Ama bu yürümek için çocuklar burada geziyorum o yüzden de. Buradan geldim. Hastanede yani böyle bir şey var. Şimdi evet şimdi geri gidiyoruz. Şu anda böyle bir şey oldu. Yani doktor baktım yani ne olmak lazım o söyledi. Yani ne olacak ne olmayacak. O şeyler söyledin. Evet yani Neslihan ekmek falan yapmayacak. O yüzden de ben buradan yani yemek alacağım. Onun için de bir ekmek alacağım. Ekmek böyle oluyor. Zaten ben size gösterdim. Ekmek nasıl oluyorum. Neslihan rahatsız. O yüzden de ben buradan ekmek alıyorum. Evet şimdi eve geldim. Yani Neslihan içinde ben bunu e, bu biraz yumuşak oluyorum. O yüzden de bunu nabangar. Bir de içinde çay olacak. Bu şekilde. Ben bunu şimdi sıcak yapacağım. Ondan sonra Neslihan'ı da yedireceğim. Evet şimdi bu şekilde oldu. Yani bu yumuşak yumuşak oldu.
Yiyecek. Ondan sonra ekmek yiyecek. Hap içecek. Evet. Al.
Orada koy.
Evet, şimdi bu bu yemek aldım. Bunun yüzünden bu ekmek aldım. He, böyle bir şey oldu ama kadınlar evde kadınlar oluyorum. O evde sahip oluyorum. Yani onlar biraz rahatsız oluyorum. O zaman hiçbir şey güzel olmuyor. Yani kadınlar da o yapmak lazım. Yani güzel, yani nasıl diyeyim ya. Öyle bir şey yapmak lazım. Dur dur. Yani ev toparlıyorum. Her şey toparlıyorum evde. Yani onlar iyi olmuyorum. O zaman, o zaman hiçbir şey iyi olmuyorum.
Evet, e, nevresim takımımı şöyle bir e, silkeledim. Üstünde bir sürü şey vardı sanki. Yani oyuncak çocukların küçük küçük, onları aldım, yerlerine koydum. Bakar mısınız, yine dağıtıyorlar yani. Yine de dağıtıyorlar. Süpürge attım onun dışında. E, dışarısını göstereyim size, salonu. Bir dakika aşkım, burada otur bir dakika. Dışarısını da ben böyle süpürge attım. Onun dışında e, biraz temizledim. Onlar kirli çamaşırlar. Mutfağımı da biraz temizledim şükür elhamdülillah. Yani hiç olmamaktan iyidir. Gerçekten de. Bir taraftan hastayım, bir taraftan Muhammed Emre diyor ki anne beni kucakla, anne beni kucakla, kucaklıyorum onu. Bir taraftan kızlar bana e, yapışıyorlar işte anne ne oldu sana, ne oldu sana. Rabbim herkese e, şifa versin inşallah. Rabbim kimseyi hasta bir şekilde bırakmasın. Herkese e, çaresizin dermanını versin yani. Derdini, dert veriyorsa der, dermanını da versin inşallah. Rabbim bütün hastalara şifa versin. Amin diyorum yani, başka bir şey demeyeceğim. Evet, şu anda biz yemeğimizi falan yedik. Ben de ilaçlarımı içtim. Elhamdülillah biraz daha iyiyim. Vlogumu sonlandırayım dedim. E, kapatmadan önce bir şey daha söylemek istiyorum. Ben yorumları okuyorum. Hepiniz çok güzel dualar ediyorsunuz. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E, doğum gününde demişsiniz ki e, her yani her doğum gününde mi e, telavet okunuyor? Evet, öyle oluyor. Dua ile okunuyor. Ondan sonra yemek yeniliyor. Ve böylesi daha uygun bence. Daha güzel. E, o yüzden herkes bence böyle yapsın doğum günü yapınca. Bu arada e, bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah tekrardan yeni vloglarda e, görüşmek üzere. İnşallah ben e, iyileşeceğim. Ondan sonra ben size vloglar çekeceğim. Her zaman ben olacağım kameranın önünde. Eski günlere de geri döneceğiz. İyi ki varsınız hepiniz, konuşamıyorum bakın. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de uyuyorum artık. Bay bay.